Merhaba, A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı aldı. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi otuz Eylül iki bin yirmi beş. Nakit kar payı ödeme şekli peşin. Topaç oranı yüzde on beş. bir lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net sıfır virgül sıfır iki yüz yetmiş beş sekiz yüz sekiz. Teklif edilen nakit kar payı hak kullanım tarihi on yedi Kasım iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi on dokuz Kasım iki bin yirmi beş. Kayıt tarihi ise on sekiz Kasım iki bin yirmi beş. Pay olarak kar payı ödeme tutarı ise bulunmuyor. Peki A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş ve bağlı ortaklıkları bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Haziran iki bin yirmi beş döneminde finansal tablosu nasıldı? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon, toplam duran varlıklar üç milyar dört yüz iki milyon ve toplam varlıklar beş milyar dört yüz bir milyon. Toplam kısa vadeli yükümlülükler bir milyar yedi yüz altmış milyon, toplam uzun vadeli yükümlülükler yüz yirmi bir milyon dört yüz yirmi yedi bin, toplam yükümlülükler bir milyar sekiz yüz seksen bir milyon. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar üç milyar dört yüz elli dokuz milyon, kontrol gücü olmayan paylar altmış milyon yedi yüz on dört bin, toplam öz kaynaklar üç milyar beş yüz yirmi milyon, net dönem karı yüz yirmi beş milyon sekiz yüz altmış dört bin, geçmiş yıllar karı iki milyar üç yüz yirmi bir milyon. Kapsamlı gelir tablosu ise brüt kar iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde dört yüz on beş milyon üç yüz seksen iki bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise iki yüz kırk sekiz milyon dört yüz kırk yedi bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında yedi yüz yirmi sekiz milyon üç yüz seksen altı bin ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında altı yüz altmış beş milyon dokuz yüz on iki bin. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde iki yüz yirmi sekiz milyon altı yüz otuz beş bin, iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde ise elli dokuz milyon altı yüz elli bir bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında dört yüz altmış dokuz milyon beş yüz doksan üç bin, iki bin yirmi beşin ilk yarısında ise iki yüz doksan yedi milyon dokuz yüz otuz dokuz bin. Finansman gideri öncesi faaliyet karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde iki yüz yirmi dokuz milyon üç yüz seksen beş bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde elli dokuz milyon altı yüz elli bir bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında dört yüz yetmiş milyon üç yüz kırk üç bin ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında iki yüz doksan yedi milyon dokuz yüz otuz dokuz bin. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde doksan yedi milyon üç yüz otuz altı bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise eksi altmış altı milyon iki yüz altmış yedi bin zarar şeklinde. iki bin yirmi dördün ilk yarısında ise elli sekiz milyon sekiz yüz beş binlik kar bulunurken iki bin yirmi beş ilk yarısında otuz dört milyon kırk yedi binlik kar bulunuyor. Sürdürülen faaliyetler dönem karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde yetmiş beş milyon yüz otuz bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise on üç milyon iki yüz kırk bir bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında otuz dokuz milyon iki yüz doksan dokuz bin ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında yüz on bir milyon sekiz yüz altmış beş bin. Dönem karı ile aynı durumda sürdürülen faaliyetler dönem karları. Toplam kapsamlı gelir iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde yetmiş dört milyon yirmi yedi bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise yirmi dört milyon otuz dört bin.
iki bin yirmi dördün ilk yarısında otuz dokuz milyon üç yüz yirmi iki bin ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında yüz yirmi altı milyon üç yüz altmış dört bine yükselmiş durumda. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Net satışlar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde beş yüz kırk üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise beş yüz yirmi altı milyon. Son üç çeyrekte tekrardan beş yüz milyon üzerinde net satışlar çeyreklik. Net satışlar yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde iki milyar iki yüz kırk dokuz milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise iki milyar iki yüz elli altı milyon. Son beş çeyrekte iki milyarın üzerinde kalmayı başarmış durumda. FAVÖK çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüz doksan yedi milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise üç yüz on yedi milyon. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde dokuz yüz doksan dört milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise bir milyar altı yüz on iki milyon. Son çeyrekte bir milyarın altında tekrardan iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinden bu yana ilk defa böyle bir durumda karşı karşıya. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde on yedi nokta doksan iki milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise seksen dört nokta sıfır yedi milyon düşüş bulunuyor. Net kar yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde dört yüz elli bir nokta kırk yedi milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yedi yüz elli sekiz nokta seksen üç milyon. Öz kaynaklar iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde üç milyar dört yüz elli dokuz milyon. Son üç çeyrekte üç milyarın üzerinde. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde iki milyar yüz yetmiş yedi milyondu. Özellikle uzun vadeli bakacak olursak iki bin yirmi bir son çeyreğinde üç yüz yirmi dört milyondan buraya geldi. Karlılık açısından bakacak olursak brüt kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde kırk beş nokta yetmiş üç, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yetmiş sekiz nokta seksen beş, son dört çeyrekte yüzde yetmişin altında. Brüt kar marjı yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde elli dört nokta seksen iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yetmiş dört nokta sıfır üç, son dört çeyrekte yüzde yetmişin altında. FAVÖK marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde otuz altı nokta otuz altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde altmış nokta yirmi beş. FAVÖK marjı yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde kırk dört nokta yirmi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yetmiş bir nokta kırk yedi. Son üç çeyrekte yüzde yetmişin altında. Net kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde üç nokta otuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde on beş nokta doksan altı. Net kar marjı yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde yirmi nokta sıfır yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde otuz üç nokta altmış üç. Son dört çeyrekte yüzde yirmi üçün altında. Öz sermaye karlılığı iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde on altı nokta sıfır iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde elli nokta doksan beş. Son dört çeyrekte yüzde yirminin altında. Çarpanlar olarak bakacak olursak stok tutma süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde altı nokta sıfır iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise dokuz nokta otuz. Son dört çeyrekte sekizin altında. Borç ödeme süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde on altı nokta kırk yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yirmi bir nokta otuz yedi idi. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüz doksan dokuz nokta doksan beş, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüz seksen dört nokta yetmiş dokuz. Temettü verimliliği iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sıfır nokta sıfır sekiz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise sıfır nokta sıfır beş. Geçen yılın aynı dönemine göre artmış durumda.
Ancak hisse başı kar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde iki nokta altmış altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde dört nokta kırk altı düşüş var burada. Peki A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş'nin bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Haziran iki bin yirmi beş dönemi faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Faaliyetlerimiz ve devam eden Ar Ge projelerimiz başlığı altında faaliyetlerimiz akıllı şehir ve akıllı trafik elektronik denetleme sistemleri, blockchain, oyun, metaverse ve Web üç platform geliştirme alanları, finansal teknolojiler bulunuyor. Devam eden Ar Ge projelerimiz başlığı altında ise A U Plus V iki, dijital ikiz ve blockchain tabanlı ulaşım ve yönetim platformu geliştirilmesi, akıllı şehir yapay zeka uygulamaları geliştirilmesi projesi SitYapTek, uzaktan çalışma modellemesi projesi UÇAM, Risk Folio yapay zeka tabanlı risk ve tahmin sisteminin geliştirilmesi projesi, finansal teknoloji yönetim platformu projesi, AİDREP yapay zeka destekli doğal afet risk ve değerlendirme platformu geliştirme projesi, U H A B V iki Ulusal Hukuk Ağı Projesi V iki, DerpoAI depo yönetimine yönelik yapay zeka destekli kurumsal kaynak planlaması sistemi geliştirilmesi, BioSecure biyometrik doğrulama ve çok faktörlü kimlik doğrulama içeren siber güvenlik, online erişim kontrolü ve raporlama sistemi geliştirilmesi projesi, Aktar akıllı şehirlerde sürdürülebilir tarım ve inovatif dijital çözüm platformu geliştirilmesi, Banka A P I e-dönüşüm banka entegrasyonu geliştirilmesi, Fintegrity yeni nesil blockchain ve yapay zeka destekli finansal entegrasyon platformu geliştirilmesi, LegalMind yapay zeka destekli hukuk ve uyuşmazlık çözümleme platformu geliştirilmesi projesi bulunuyor. Peki A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ile imzalanan ihale sonucu hakkında bildirim bulunuyor. İhaleye teklif verilmesine ilişkin yönetim kurulu kararı tarihi yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş, ihaleye teklif verme tarihi yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş, ihale sonucu en avantajlı fiyat teklifi verilerek ilgili ihale şirketimiz uhdesinde kalmıştır şeklinde. İhale bedeli on milyon yedi yüz bir bin altı yüz lira K D V dahil, ihale bedelinden ortaklık payına düşen kısım on milyon yedi yüz bir bin altı yüz lira K D V dahil, ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosundaki brüt satış hasılatına oranı yüzde sıfır virgül elli bir. A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihine ait Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile imzalanan sözleşme hakkında bir bildirim. Olumlu etkilenmesi beklenmekte. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü ile Milli Emlak Bilgi Sistemi Bakım, Onarım, Güncelleme ve İdame İşi kapsamında Milli Emlak Genel Müdürlüğü görev, yetki ve sorumlulukları kapsamındaki iş ve işlemlerin bilişim teknolojileri kullanılarak geliştirilen Milli Emlak Bilgi Sistemi yazılımlarının günümüz teknolojilerine ve Bakanlığımız bilişim stratejilerine uygun olarak bakım, onarım ve idamesinin yapılması projesinde otuz yedi milyon dokuz yüz doksan iki bin lira K D V dahil bedelle on dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle sözleşme imzalanmıştır şeklinde. A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihine ait Konya Büyükşehir Belediyesi ile imzalanan ihale sonucu hakkında. İhale konusu entegre kütüphane yönetim sistemi ve teknolojik altyapı. İhaleye teklif verilmesine ilişkin yönetim kurulu karar tarihi yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş. İhalenin sonuçlandığı tarih bir Ağustos iki bin yirmi beş. İhale sonucu en avantajlı fiyat teklif verilerek ihale şirketimiz uhdesine kalmıştır şeklinde. İhale bedeli üç yüz on üç milyon beş yüz yetmiş dört bin iki yüz yetmiş üç lira K D V dahil. Ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosundaki brüt satış hasılatının oranı ise yüzde on iki virgül elli beş. Proje kapsamında üç yüz on üç milyon beş yüz yetmiş dört bin iki yüz yetmiş üç lira bedelle sözleşme imzalanarak altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde tarafımıza iletilmiştir şeklinde bir cümle geçiyor. A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihine ait Bilişim beş yüz Plus ödül programı hakkında özel durum açıklaması. Şirketimiz bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen Türkiye'nin beş yüz bilişim şirketi araştırmasında Türkiye merkezli üretici yazılım, C R M yazılımı ve Türkiye merkezli üretici hizmet, siber güvenlik hizmeti alanlarında birinci olmuştur. Ayrıca şirketimiz Türkiye merkezli üretici yazılım, veri ambarı ve iş zekası yazılımı alanlarında ikinci, gelişmiş ve güvenli hibrit çözümler, yapay zeka alanlarında dördüncü, Türkiye merkezli üreticisi I O T ve M iki M ve Türkiye merkezli üretici yazılım, veri güvenliği yazılımı alanında beşinci, Türkiye merkezli üretici yazılım, e-fatura, e-defter, e-arşiv yazılımı alanında sekizinci, Türkiye merkezli üretici yazılım sektörel yazılımda on birinci, Türkiye merkezli üretici hizmet alanında on dördüncü, Türkiye merkezli üretici yazılım alanında yirmi birinci, Türkiye merkezli üretici genel sıralamasında yirmi sekizinci, Ankara şirketleri arasında on birinci sırada yer almıştır. A R D Grup Bilişim Teknolojileri iki bin yirmi dört yılı ilk beş yüz bilişim şirketi satış gelirlerine göre sıralamasında iki bin yirmi üçte yetmiş altıncı sırada yer alan şirketimiz iki bin yirmi dörtte yetmiş birinci sıraya yükselmiştir şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.